Merhabalar, Kozma Center Estetik ve Güzelliğin işletmecisi, aynı zamanda estetisyen Burcu Ladikli ben. Bugün sizlere dudak renklendirme hakkında bilgi vermek istiyorum. Dudak renklendirme dediğimiz uygulama aslında bana bak kalırsa dudak gençleştirme uygulaması. Neden? Ergenlik döneminden sonra her birimiz dudak pigmentimizi kaybediyoruz. Yani dudakta morarmalar ya da daha çok beyazlamalar, dudak çizgilerimizin kaybolması gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Ee, bu durumu yok etmek için özellikle bütün renk skalasına sahip dünyanın en kaliteli markalarıyla çalışıyoruz. Dudak renklendirme uygulamasından sonra kişi yaklaşık üç yıl ya da iki yıl, belki dört yıl kadar, kişiye göre değişiyor bu durum. dört yıl kadar rahatlıyor. Ruj sürmeden bile, hiçbir şekilde makyaj yapmadan bile günlük hayatını çok konforlu bir hale getiriyor. Dudak renklendirme uygulamaları benim kalıcı makyajda en sevdiğim uygulamalardan bir tanesidir. Dudak hatlarınız ve dudak renk tonunuz çok güzel netleştiği için günlük hayatınızdaki de o soluk görüntüyü yok ediyor. Bununla alakalı mutlaka analiz için bekliyoruz.